Merhaba, bugün AE480 kodlu dersimin gerektirdiği okumalardan biri olan Francis Bacon'ın The New Atlantis kitabının spesifik olarak Solomon's House konusu üzerine olan kısımlar hakkında konuşacağız. Sınavıma çalışıyorum ve böyle çalışmanın daha verimli olacağını düşünüyordum. Şimdi kısacası bir The New Atlantis'ten bahsedelim. İşte kitapta Bacon ve ekibi, yani onların ağzından en azından anlaşıldığı kadarıyla Peru'dan işte Uzak Doğu'ya, Japonya'ya falan <coughs> gidiyor. Ve yolda işte bir adayla karşılaşıyorlar, bir bölgeyle karşılaşıyorlar. Geniş, düz bir arazi. Ve kıyıya yanaşıyorlar işte. Kıyıda enteresan tipte insanlar var böyle, işte onlara durun falan diyorlar. Sonra bir tekne geliyor. Teknede işte bunların anlayabileceği farklı dillerde şey var ve tepede haç işareti var. Yani bunların Avrupalı olduğunu ve o yüzden Hristiyan olduğunu anlayıp ona göre bir tanıtım getiriyorlar. İşte şey diyorlar, sizin hastalarınız için, şu için, bu için taleplerinizi belirtin. Ona göre size kalma gitme izni verilecek falan filan. İşte sonra neyse izin çıkıyor bunlara. Bunlar kıyıya geçiyorlar ve burası Ben Salem diye bir diyar işte geldikleri. Bu kitap da 1627'de yayınlanmış. 1622 falan gibi yazılmış anladığım kadarıyla. İşte geliyorlar Ben Salem'e. Ben de yandan bakayım metine. Hani bir en azından sırası olsun anlattığım şeylerin. İşte geliyorlar böyle daha mavi kıyafetli, mavi tuğlalı, mavi renkle daha işleri güçleri var bu adamların gibi bir izlenim var. Şu an hatta önümde Turkish Turbans yazan bir cümle var, ona bakıyorum. İşte şey, giydikleri kıyafetleri anlatırken işte kafalarında şeyler varmış. Türbanlar, şapkalar falan. Bizim padişahların Osmanlı'da giydikleri gibi bir şey. Ama onun o kadar büyük değilmiş, öyle tarif ediyorlar. İşte ondan sonra bunlar Hristiyan olduklarını söylüyor falan filan. O yüzden bunlarla konuşması için de şey getiriliyor. Orada çalışan rahip getiriliyor. Hani Hristiyanlarla Hristiyanlar konuşuyor. Onların dilinden konuşacak biri getiriyorlar. Hani böyle bir altyapı da var. İşte onları karantinaya alıyorlar. Hani 3 gün siz burada kalacaksınız. Sizin hastalarınıza biz bakacağız, iyileştireceğiz. Ondan sonra siz burada gezme tozma hakkına sahip olacaksınız falan diyorlar. Bu sırada onlara bakıyorlar. Yani bu zaten bu diyarın olayı birazcık. Ben sadece bu selection'ını okudum. Diğer kısımda belki ekonomisiyle ilgili, şununla ilgili, bununla ilgili başka bilgiler vardır ama hani bundan sorumlu olduğum için çok kafa karıştırmak istemedim. Hani çok bilimseller ve hani karantina falan gibi bir bilinç oluşmuş. Hani dış şehirden gelenleri işte ayrı tutuyorlar falan filan. Neyse, ondan sonra bunlar dışarı çağrılıyor. İşte gezmeye şey yapıyorlar falan filan. Strangers House bakayım. Aynen. Tamam. Aynen. Peki. İşte sonra işte şey diyor, bir tane Jew geliyor, bunları çağırıyor. Şey diyor işte, siz Solomon's House'a ziyaretçi olarak sizi çağıracağız ama bir tane kişi içinizden kalıp orada konuşabilecek diyorlar. Ekip de kafile de Francis Bacon'ı seçiyor bu iş için. Yani Francis Bacon'ın ağzını diyelim daha doğrusu. Yani şey nasılsa Thomas More'un Ütopyası'ndaki anlatıcı Rafael, işte burada da Bacon. Hani, işte gidiyor o temsilci olarak. Sonra adam başlıyor Lagaligo'ya. Yani bir sürü bilimsel şey anlatıyor. Kurdukları sistemi anlatıyor esasında. Ve çok enteresan bir şey. 1600 yılında yazılmış bir şey olarak. Şimdi şöyle mesela şey diyor işte yerin dibine kuyular kazmışlar, gökyüzüne kuleler dikmişler. Bu mesafelerin arasındaki bölgeleri bilimsel gözlem için kullanıyorlarmış. İşte gökyüzündeki, yani gökyüzüne yakın olanlar işte meteorları, uzay cisimlerini, heavenly bodies diye geçen <laughs> şeyleri gözlemliyor. Ondan sonra yer altındakiler işte oralardaki sıcaklık değişimlerini, mineralleri, şunları bunları gözlemliyor. Güya yer altında oldukları için yeni madenler üretebiliyorlarmış. Tabii bunlar birazcık hani varsayımsal bir kimya bilgisi üzerine ama hani şey, jeoloji mi demem daha doğru. Neyse. Ama hani yine de güzel öngörüler var bilimle ilgili. Mesela genetikle ilgili çok şey var. Çünkü şey var hani işte zoo alanları var ve adamlar şey yapıyor. Hani 200-300 yıllık crossbreedingle yeni türler oluşturmuşlar. Onların özelliklerini gözlemliyorlarmış. İnsana yakın türlerde işte ilaç ve tedavi deniyorlar ki insana nasıl olacağını şey yapalım. Organ yani şey dissectment falan da yapıyorlar. Ya bayağı bilimsel olarak gelişmişler. Sonra bakayım başka ne var mesela. İşte metal'lar, artificial şeyler, işte burial yapıyorlar. Bunları işte cement, Chinese porcelain demiş burada. Hani şeyler. Hani din yapılarıyla ilgili çok bir şey bilmiyoruz ama dindarlar ve hani charitable'lar, iyi niyetle yaklaşıyorlar. Böyle bir yaşam tarzları var Ben Salem diyarında. Ondan sonra işte şey diyor, Great Lake'lerimiz var, şunlar bunlar var falan diyor. Artificial wells and fountains diyor. Baths diyor. Ondan sonra şey diyor. We have mesela ne demiş? Great and spacious houses where we imitate and demonstrate meteors demiş mesela. Yani şey adamlar bayağı bilimsel çalışmaların hepsi için farklı farklı house'lar, chamber'lar yapmışlar. Mesela which we have also certain chambers, chambers of health diyor mesela. İşte şey yapıyorlarmış, orada havayı belli bir kaliteye getiriyorlarmış ve o hava kalitesi insanları tedavi ediyormuş falan filan. Ondan sonra başka kimyasalların olduğu bath'ler varmış. Direkt aklıma şey geldi. Dune'da Baron'un içine girdiği <laughs> benzin banyosu geldi.
Ondan sonra işte orchardlar, gardenlar falan filan, işte parfüm yaratıyorlar, şunları yapıyorlar, bunları yapıyorlar ve şey yapmışlar. Tohumsuz bitki yapma yöntemleri keşfetmişler falan. İşte sonra hayvanlar, şunlar bunlar, onları anlatmış burada. Bakıyorum. İşte brew houses, bake houses, ondan sonra dispensaries, medicine shops, mechanical arts varmış. Engine ürettikleri evler var. Great furnace'ları var bir de. Hani yine sıcaklıkla bir sürü şey dinliyorlar. The imitation of suns and heavenly bodies heats diyor. Yani burada heavenly bodies heats lafı beni çok cezbetti. Hani yıldızların soğuması, sıcaklaması, böyle bir sıcaklık kavramına bile burada bir atıf var yani. O çok havalı geldi bana. Perspective houses var optikler üzerine. İşte ışık şovları, radyasyonlar diyor. Mesela lights and radiations diyor. Yani belki burada hani ileride nükleere bir atıf var. Yani çok havalı geldi bana bu şahsen. İşte ya bakıyorum, başka sound houses var, akustik üzerine ses tasarlıyorlarmış burada. Farklı müzikler var. Bir de şey diyor. Lesser slides of sounds, quarter sounds, işte daha farklı tempoda müzikler. Hani burada şöyle bir şey var. Şimdi bizim Türk müziğinde veya Orta Doğu'da, şurada burada veya Hint müziğinde hani kullanılan nota geçişleriyle batıdaki farklı. Hani şimdi bu zihniyet buna göre olduğu için de hani şey oluyor. Onun müzik teorisi, onun algısı biraz ona göre değişiyor. Hani şey çok enteresan geliyor. Farklı tempolar, farklı şeyleri böyle araştırma olarak bakmaları, yaratmaları falan. Çok gerçekten havalı. Mathematical House doğal olarak var. İşte Houses of Deceits of the Senses diyor. Where we represent all manners of feats of juggling, false apparitions, impostures and illusions and their fallacies diyor. Hani ve başka bir şey daha var. Bu da burada olan insanlara diver deniyor, araştırmacılar. Ya diver böyle işin derinine inen manasında bir şekilde kullanılmış herhalde. Ve şey var. Hani akademik integrity bütün topluma yayılmış bir şekilde. Hani şey diyor. Herkes doğanda olan şeyi birebir olduğu kelimesi kelimesine gözlemlendiği biçimde açıklamak zorunda tarzı bir şey var. Bu da hani zaten Bacon'ın normalde bildiğimiz kişiliğiyle de çok uyumlu yani. Bu böyle bir şey tasarım yapması topluma. İşte şeyler var böyle, Merchants of Lights varmış mesela. Hoca bunun üstünde durmuştu. Sınavda sorabilir gibi geliyor bana. İşte şey diyor işte, gidip uzak yerlerden kitap topluyorlar, araştırmaları takip ediyorlar falan. Hani akademinin gerisinde kalmamayı sağlıyorlar. Dış dünyayı takip ediyorlar. Bilinmeseler bile kendileri. Hani İşte sonra bunu böyle bir sistem yapmış işte. Merchants of Light bilgiyi getiriyor. Ondan sonra Depredators bunların hepsini topluyor. İşte Mystery Man varmış. Collect of all Mechanical Arts. Ne olsun işte şey işte aynen bir şeyler bir şeyler. Ondan sonra Pioneers var. İşte yeni şeyler deniyorlar falan filan. Sonra Compilers var. Bu dataları alıp birleştiriyorlar. Benefactors buradan ne yapılabilir diyor. Lamps buradan bir strateji geliştiriyor. Inoculators bu stratejiler üzerine deney yapıyor. Interpreters of Nature'da bu stratejilerle doğayı birleştirip böyle şey yapmaya çalışıyor. Yani aynen, that raise the former discoveries by experiments into greater observations, axioms and aphorisms diyor. Yani şey var burada, adamlar şey kurmuşlar. Günümüzdeki akademik hani nasıl bir jüri varsa, bir danışman varsa, bir fikir yatırımcı şu bütün bu yapıların hepsinin bir modeli var burada farklı şekilde. Hani çok enteresan. Hani ve bunu ya 1600 yılında böyle bir şey modellemek, böyle bir şeyi fiction olsa bile hani fiction bunu yani anlatmanın bir aracı sonuçta. Çok bence çok takdire şayan, çok muhteşem bir şey. Hani bunlar metin üzerinden böyle bir kısa bir özet geçtim. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. İyi, iyi konuşmuşum. Şimdi hocanın bize bakmak için verdiği birkaç tane soru vardı. Yani şey, her metni kıyaslarken bu sorular üzerinden bakıyorduk. Zaten diğer kitaplar için de video çektiğimde onları bunun üzerinden gideceğim. Mesela burada bir sürü soru var. Çoğu uyarlanamaz buraya ama bakalım mesela how is the imagined society organized economically? How does the society reproduce itself from one day to the next demiş mesela. Are there social classes? Who produces bilmem ne. İşte social organize'ı sormuş. Decision makers, authority'yi sormuş. Ethical, moral, ideological şeyleri sormuş. Bakalım başka. Conventions and devices işte that are used to establish the reality of the utopian societies demiş. Mesela how are these places discovered? How are they işte and what mediates between the place and us demiş. Şimdi bu metin üzerinde buna bakacak olursak bir önce Political Economic Organization'dan girelim. Hani diğer dediğim gibi diğer kısımda yazıyor mu bilmiyorum ama benim okuduğum kısımlarda economic structure üzerine çok bir şey yoktu. Ama bilim üzerine ve üretim üzerine ve practical olan şeylere, utiliter olan şeylere yoğunlaşılan bir toplum olduğunu söylemek mümkün. Hani siyasi yapının da bununla hani doğal olarak çakışmaması gerekiyordur. Hani en düz mantık.
Böyle bir ortamda sınıf farkı nasıl olur onu çok kestiremiyorum ama hani sosyal bilimlere de bilgisi olan bir topluluk olduğunu varsayacak olursak bilim ve akademi, yani çok eğitimle başarılı olunabilen bir toplum olduğundan fırsat eşitliği vardır diye ben şu an akıl yürütüyorum. Çok aristokratik bir toplum gibi bir şey canlandırmadı bende. Ben belki bilim insanları toplumu daha üst bir seviyede olabilir ama hani bilime adam yetiştirmek için sonuçta eğitime önem vermen lazım. Hani feodal bir kapıda bak kafada hani bilim üretmek çok ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ben sosyal bilimci değilim. O yüzden hani çok da sağlıklı yorum yapmıyor olabilirim ama kendi yorumlarım en azından bunlar. Bakayım. Ondan sonra ha şey diyor burada işte yani aynen, what social problems does the utopia or dystopia eliminate or magnify diyor. Burada doğal olarak hani bilimin bir tabana oturtulması, bir sistematiğin olması ve evrensel olarak bunun uygulandığında daha büyük bir trajectory'yle her şeyin yükseleceğine dair bir atıf var ki zaten öyle oldu gerçek hayatta da. Hani bir bakıma Bacon çizdiği resmin gerçekleşeceğini bilmeyerek belki de çiziyor ama hani gerçekten günümüze geldiğimiz zaman bilim ve bilgi ve bunun aktarılması, üretilmesi akademik dünyanın yapısı olarak çok ondan uzak bir şey demiyor burada. Burada yegane şey funding ve işin finansal tarafı hiç yok. Hani bütün fırsatlar açık ve her şey fantezik bir şekilde birazcık sunuluyor bu bilim üretimine. Hani tabii günümüzde böyle bir şey çok mümkün değil çünkü bir sürü şey yani yanlış oluyor ama hani böyle yine de başka ne diyebilirim bu konuda? Hani çok şey bir taraf var. Hani bu üretimle, bu araştırmayla adamların yardımsever, charitable halleri de bir şekilde birbirlerine uyuşturulmuş. Hani bu günümüzden biraz farklı. Çünkü hani kitaptaki bu toplum belli ki dindar bir toplum. Hangi din olduğu çok belli değil ama hani yardım etmek falan, hani zaten anlattım bunu. Böyle bir yapısı olan bir toplumun bilime bakış açısı doğal olarak bizim şu an bilime bakış açımızdan çok farklı. Çünkü günümüzde bilim tam tersi morallerle çelişmeye ve çakışmaya çalışan bir ideoloji doğuruyor birazcık birlikteliğinde ve hoca zaten bunun arkasından okumamız için neydi adamların adı ya? Hep çok enteresan gavur isimleri var. Horkheimer ve Algorno mu? Horkheimer, Adorno. Ha, onların Dialectic of Enlightenment diye bir essayini verdi. Bunun ardından okumamız için. Bununla kıyaslamamız için. Ben şimdi okuyacağım onu. Bunun hemen üstüne. Çünkü bir sonraki videoyu da bunun üstüne çekeceğim.
Ve onun ne olduğunu az çok biliyorum. Sınıfta konuştuk çünkü. O hani işte standart İkinci Dünya Savaşı'ndaki kaostan sonra geriye dönüp bakıp adamlar şey diyor işte, biz bu kadar enlightenment falan filan diye yola çıktık. Ama bizim sorgulayıp yenileyelim dediğimiz tüm fikirler kendilerini de yenilediler. O yüzden bizim idealist, romantik hallerimiz de kendini yenileyip gerini soğuk ve mekanik, duygusuz ve gaddar, moral olmayan ve tamamen insan tabiatının açgözlülüğüne hizmet eden bir yapıya dönüştürdü gibi bir mesaj var diye anladım ben ve zaten burayla şu an toplumumuzun da bir numaralı farklılaştığı yerde buraya varıyor. Hani biraz bir hizmete, bir gelişime fayda sağlamaktansa hüküme fayda sağlamak üzerine kurulu birazcık daha günümüzdeki üretim ve bütçe diyeyim. Onun dışında son soru bugün konuşacağım bu şey üzerine. İşte Conventions and Devices of the Establishment of the Text dediği zaman burada doğal olarak şey bu. Bu bize mesafeyle ve lojistikle bize uzak konulmuş bir ütopyadan bahsediyoruz burada. Bunun ütopya olduğu kesin. Yani onunla ilgili bir şey dememize gerek yok. Evet, galiba diyeceklerim bu kadar. Biraz dağınık konuşuyor olabilirim. Dediğim gibi ben ders çalışmak için bu videoları çekiyorum. Hani öyle iyi bir anlatıcı olduğum iddiası yok ama hani olur da birine denk geldiyse, keyif aldıysanız beni dinlemekten teşekkür ederim dinlediğiniz için. Öyle. Francis Bacon'ın bilim yapılanması ile ilgili olan fikirlerinin bir ütopya olarak aktarımını okudum ve onun üzerine birazcık bir konuştum. Öyle. Saygılar, sevgiler.